Dostlarım ya, yol bomboş, hava şu an serin. Boğazdayım. Hani güneşin doğuşunu şöyle bir denk getirebilsem. Demeyin keyfime. Vallahi keyiflendim be. Yandık kaç günden beri, bak ne güzel sepserin hava. Oh. Rüzgarın tadı işte böyle çıkıyor abi. Özledik ya bu serinliği. Yaz gelsin yaz gelsin dedik. Yaz da bir geldi maşallah. Maşallah bu sene. Oh be. Abi serin. Hmm. İşte İstanbul'un keyfi böyle çıkıyor abi. Hem serin, hem trafik yok, hem ses yok. Motor sesi, rüzgar ve ben. <laughs> Benim kart sesim. Geçen arabalar dururken ben yandan giderken bir gülüş videosu attım ya. Arabacılar yazmış, yok polis, yok işte çarpmadı diye. Nasıl uyuz oluyorlar. Nasıl uyuz oluyorlar bir görseniz. <laughs> Gene göreyim aynı modeli, gene çekeceğim o videoyu. Eh, delirteceğim bu arabacıları. Ne zaman ki bizim o trafikte araçtan sayacaklar, saygı gösterecekler, o zamana kadar yüklenmeye devam otomobilcilere. Evet. Şurada polis olabilir. Bir saniye. Yok. Devam ki. Boğaz'ın silüeti. Yalnız bu yol çok tehlike, bir saniye. Ulan şöyle bir yerden izleyebilseydik güneşin doğuşunu ne iyiydi ama. Oturuyorum bilgisayar başında efendi efendi. Adamın biri oradan yorum yapmış. Regel pişmanlıktır, pildir almak saçmalıktır, paranızı çöpe atmışsınız falanmış filanmış. Kardeşim senin motorun ne marka? Bende bende var. Ulan bende varsa sen Pilder'a niye laf atıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Sen kendi motoruna baksana, danga bak. Bu neden oluyor biliyor musunuz dostlarım? Bak yemin ediyorum ki kıskançlıktan, fesatlıktan oluyor.
Niçin kıskanıyor? Bu motor daha güzel, daha yakışıklı. Onu kıskanıyorlar. E kardeşim git sen de bak Pilder al. Et sağlam değil. Ya nereden biliyorsun sağlam değil? E benim motorum geldi yirmi bine. E bak benimki de dokuz binde. Sen yirmi bine gelene kadar hiç mi civata sıkmadın, eline anahtar almadın? Öküz. E biz de, biz de aldık, sen de aldın. Ama bak Mayıs'ta Haziran'da attığım bir video vardı, hatırlıyor musunuz dostlarım? Ben de sağ olan arkadaşım kaza yaptı. Ya adam üç ay, şey iki ay pardon. iki ay parça bekledi ya. Daha yeni başladı motora binmeye. Yaz bitti anasını satayım. E bunları niye söylemiyorsun? Tamam biz bende kötü motor demiyoruz ama sen Pilder'a niye kötü motor diyorsun? Bu motor o kadar kötü bir motor değil. Bak her yere giriyoruz, her yere çıkıyoruz motorla. Canını çıkartıyorum gün içinde motorun. Allah Allah. Daha ne yapacağız daha? Nasıl göstereyim size bu motorun o kadar kötü bir motor olmadığını? Bu motor fiyat performans en iyi motorlardan bir tanesi kardeşim. İster inanın ister inanmayın ama bu böyle. Bu böyle yani. Yalnız bu fiskiyelerin ıslattığı yerler çok tehlikeli abi. Tutturmuşlar Pilder şöyle, Pilder böyle. Pil. Halbuki nesi var abi motorun, işte gidiyoruz geliyoruz, her şeyi de çekiyoruz yani. He. Yalan dolan da yok. Hanginiz bizim kadar şeffaf video attınız anasını satayım sosyal medyaya, benim motorum şöyle benim motorum böyle diye. En ufak arızasına varana kadar hepsini attık biz. Her şey ortada. E sen de at, seni göreyim. Abi gaz vermeden şu bayır çıkmak nasıl büyük bir zevk biliyor musunuz? Bayılıyorum ya. Bayılıyorum anasını. Ya şimdi ne güzel hava serin. üç saat sonra görün dostlarım. Ateş çıkıyor vallahi kafamızdan sıcaktan İstanbul'da ya. Güne Pilder'la başlamak nasıl bir duygu diye sorarsanız dostlarım. İşte böyle bir duygu. Boğaz manzarası kadar güzel bir bu motor bu motor abi. Ulan şuradan aslında güzel bir manzara yakalarmışız ama. Benim de şarjım ne çabuk bitiyor, ben anlayamadım sizi.
Ama bence de almadım. İnşallah bugün yapacaksın bunu. Boş yere harcayacağım. Ne kadar yer var abi. Dostlarım size bir sır vereyim mi? Yakın tarihte İstanbul'da yaşayacağım iki tane yer var. Birincisi Sarıyer, Maden ya da Koçataş Mahallesi. İkincisi de Beykoz. <coughs> Başka yerde yaşamam İstanbul'da. Yaşanmaz zaten. Ya Sarıyer Tepeleri abi ya da Beykoz. Boğaz manzarasının en güzel olduğu iki tane semt bunlar. Bebekmiş, Mebekmiş, Beşiktaş'mış, Cihangir'miş, yalan dolan hepsi abi. Ya Beykoz ya Sarıyer.